Çocuklar, bu dersimizde kombinasyon problemlerine yine devam edeceğiz. İlk çözümlü örneğimize bir bakalım. Bir öğrenci bir sınavda yer alan on sorudan yedisini cevaplamak zorundadır. A şıkkı, öğrenci cevaplayacağı soruları kaç farklı şekilde seçebilir? B şıkkı, ilk dört sorudan sadece üçünü cevaplamak şartıyla cevaplayacağı soruları kaç farklı şekilde seçebilir? Şimdi sorumuzun ekran görüntüsünü bir alalım. Şimdi A şıkkında öğrenci cevaplayacağı soruları kaç farklı şekilde seçebilir diyor. on sorudan yedi soru seçeceğine göre onun yedili kombinasyonu bizden isteniyor. Yani e, ondan geriye doğru yedi tane sayı yazıp yedi faktöriyele bölebiliriz. Ya da on faktöriyel bölü yedi faktöriyel çarpı ikisinin farkı üç faktöriyel şeklinde de yazabiliriz. Ya da başka bir deyişle onun yedilisi, çocuklar şöyle yazabiliyorduk işi kolaylaştırmak bakımından. Onun üçlüsüne de eşittir. Peki onun üçlüsü ondan geriye doğru üç tane on, dokuz, sekiz bölü üç faktöriyel üç, iki, bir. Bakın on, dokuz, sekiz, üç, iki, bir aynı sonuca ulaştık. Buradan cevabımız sadeleştirmeleri yaptığımız zaman yüz yirmi çıkacak. Gelelim B şıkkına. İlk dört sorudan sadece üçünü cevaplamak şartıyla cevaplayacağı soruları kaç farklı şekilde seçebilir? Şimdi ilk dört sorudan üçünü seçeceğim. Bakın dört soru belirledik. Buradan üç tane seçeceğim. Peki geriye kalan yedi soru içerisinden de toplam yediye tamamlayabilmek için dört tane seçmem lazım. O zaman buradan da geri kalan e, altı soru içerisinden, pardon yedi demiştim, altı soru içerisinden dört tane seçmem lazım. Şimdi dördün üçlü kombinasyonu çarpı buradan da altının dörtlü kombinasyonu. dördün üçlü kombinasyonu dört çarpı üç çarpı iki bölü üç çarpı iki çarpı bir. altının dörtlüsü altıdan geriye doğru dört tane çarptım. Bölü dört faktöriyel. Gerekli sadeleştirmeler var. üç, iki, üç, iki bunlar gitti. dört kaldı. Ee, burada üç, iki, altıyı götürdük. dört, dördü götürdü. üç kere beş, on beş. dört ile on beşin çarpımı altmış olarak bulundu. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Şimdi ilk sorumuzda Kübra belirlediği altı kurstan dört tanesine gitmek istiyor. Bu kurslardan iki tanesi aynı saate denk geldiğine göre Kübra kaç farklı seçim yapabilir? Şimdi Kübra'nın gideceği altı tane kurs var. Birinci kurs, ikinci kurs, üçüncü kurs, dördüncü kurs, beşinci kurs ve altıncı kurs. Her biri ayrı ayrı kurslar olsun.
Bu kurslardan iki tanesi aynı saate denk geliyor. Mesela şu ikisi aynı saate denk gelsin. Geriye kalan dört tane kurs farklı seçim yapılabilir. Dört tanesine gitmek istediğine göre o zaman şimdi seçimimizi nasıl yapabiliriz? Şöyle yapabilirim mesela. Şimdi buradan bir kurs seçeceğim. Buradan da kurslar seçeceğim. Toplam dört tane seçmem lazım. Şimdi bakın bu iki taneden mecbur bir tane seçmem lazım. ikinin birli kombinasyonu çarpı geriye kalan dört tane kurs içerisinden de üç tane seçmem lazım. Çünkü toplam dört kurs olmalı. Bu birinci alternatif. İkinci alternatif ise şu aynı çakışan iki kurstan hiçbirini seçmeyip direkt şu dört tane kurstan dördünü de seçebilirim. Yani dördün dörtlü kombinasyonu da olabilir. O zaman ikinin birlisi iki çarpı dördün üçlüsü aynı zamanda dördün birlisidir. O da dörde eşittir. Artı dördün dörtlüsü o da bire eşittir. Yani bizden istenen cevap sekiz artı bir, o da eşittir dokuz çıkacaktır. Evet, ekran görüntümüzü alalım çocuklar. İkinci sorumuzda bir öğrenciden yedi soruluk bir sınavın dört sorusunun cevaplaması isteniyor. İlk iki sorudan en az birini cevaplamak zorunda olduğuna göre bu öğrenci soruları kaç farklı şekilde cevaplayabilir? Şimdi ilk iki soru, şöyle sorularımız yedi sorumuz vardı. Şu ilk iki soruyu bir ayıralım. Ondan sonraki beş soruyu bir ayıralım. İlk iki sorudan en az birini cevaplayacak. Yani şu iki taneden bir tane de seçebilir ya da ikiden ikisini de seçebilir. O zaman ikinin birlisi olabilir ya da ikinin ikilisi olabilir. İki tane alternatif var. Tabii bu arada ikiden bir tane seçersem geriye dört soru seçecekti. Bir tanesini seçtik. Buradaki kalan beş tane sorudan da üç tanesini seçmesi lazım. Ya da iki taneyi seçersek geriye burada beş tane kalandan da dörde tamamlayacak şekilde iki tanesini seçmesi lazım. Demek ki bu iki durumun toplamı bizden istenen sonuç olacak. ikinin birlisi iki, beşin üçlüsü beş çarpı dört çarpı üç bölü üç faktöriyel üç çarpı iki çarpı bir artı ikinin ikilisi bir, beşin ikilisi beş çarpı dört bölü iki faktöriyel iki çarpı bir. Şimdi sadeleştirmelerimiz var. iki, iki ile gitti. üç, üçü götürdü. beş kere dört burada yirmi kaldı. Şu iki ile de dört sadeleşti. iki, beş kere iki de on buradan geldi. O zaman yirmi ile onun toplamı da otuz olacaktır. Demek bizden otuz farklı şekilde bu öğrenci ilk iki sorudan en az birini cevaplayarak soruları cevaplayabilecekmiş. Evet, ekran görüntümüzü alalım.
Üçüncü sorumuzda Gülcan ve Kübra'nın aralarında bulunduğu altı kişilik bir grup arasından üç kişilik bir müzik grubu oluşturulacaktır. Kübra ve Gülcan birlikte olmaları durumunda gruba katılacaklarsa e, bu üç kişilik grup kaç değişik şekilde oluşturulabilir diyor. Şimdi Kübra ile Gülcan ikisi birlikte olmak şartıyla gruba katılıyorlar. Yani aynı gruba katılacaklar ve altı kişi arasında üç kişilik bir müzik grubu oluşturulacak. Şimdi ona göre düşünelim. Gülcan ve Kübra. Bu ikisi olacak ve bunun yanında da dört kişi daha varmış. altı kişilik bir grup arasında üç kişilik grup oluşturacağız. Şimdi Gülcan'la Kübra birlikte olursa üç kişilik gruba dahil oluyorlar. İkisi birlikte olmazlarsa bu grupta Gülcan'la Kübra olmuyor ona göre. Şimdi Gülcan'la Kübra'nın olduğu üç kişilik grup şöyle olabilir bakın. Gülcan'la Kübra olacak. Geriye bir kişi seçilecek. Kaç kişi içinden? Dört kişi içinden. Demek ki dördün birli kombinasyonu. Bu olabilir. Artı ikinci bir durum. Gülcan'la Kübra olmasın, seçilmesin. O zaman geriye üç kişi seçeceğim. Kaç kişi içinden? Gülcan'la Kübra yok. Geriye kalan dört kişi içerisinden üç kişi seçeceğim. O halde bizden istenen kombinasyonun toplamını bulmak. Dördün birlisi dört. Dördün üçlüsü de aynı zamanda dördün birlisine eşit. O da dörde eşittir. O halde dört ile dördün toplamı da sekiz bulunacaktır. Demek ki sekiz değişik şekilde Gülcan'la Kübra bir arada olursa gruba katılacak ya da Gülcan'la Kübra bir arada olmadan yine üç kişilik toplam sekiz tane grup oluşturulabilecektir. Evet, ekran görüntümüzü alıyoruz. Dördüncü soruda dört erkek ve dört kız arasından belirli bir kız ve belirli bir erkeğin bulunduğu iki kız ve üç erkekten oluşan kaç farklı folklor grubu kurulabilir? Şimdi dört tane erkek, dört tane kız var. Şimdi erkeklerimiz ve kızlarımız. Bunları söyleyebilirim. Bunların içerisinden bir erkekle bir kızı seçmişiz ona göre. İki kız ve üç erkekten oluşan bir grup oluşturacağız. bir, iki, üç, dört, beş kişilik bir grup olacak. İki tane kız olacak. Kızlardan birini seçtik ona göre seçtiğimiz. Yanına bir kız daha gelebilir. Erkeklerden birini seçtik. Yanına iki erkek daha gelebilir. Şimdi bakalım. Kızlardan birini seçtiğime göre geriye bir tane kızı kaç kişi arasından seçeceğim? Bakın seçilmemiş olan kızlar üç kişi. O zaman üç kişi arasından bir tane kız seçiyorum.
Ama iş bitmedi, devam ediyor. Erkeklerden biri seçildi ama geriye iki tane daha erkek seçilecek. Seçilmemiş olan erkeklerin sayısı üç tane. üç tane erkek içerisinden iki tane erkek daha seçeceğiz. O zaman üçün ikili kombinasyonuyla bu ikisinin çarpımı bizden istenen sonuç olacak. üçün birli kombinasyonu üçe eşit. üçün ikili kombinasyonuyla zaten üçün birli kombinasyonu da aynı, o da üçe eşit. O halde üç ile üçün çarpımı dokuz olarak bulunacak çocuklar. Evet, bunun da yine ekran görüntüsünü alalım. Şimdi devam ediyoruz yine kombinasyon problemlerimize. Herhangi üçü doğrusal olmayan yedi nokta ile A şıkkı en fazla kaç doğru oluşturulur? B şıkkı köşeleri bu noktalardan seçilen en fazla kaç üçgen oluşturulur? Sorumuzun bir ekran görüntüsünü alalım öncelikli olarak. Şimdi yine bir açıklamamız olacak. O açıklamamıza bir bakalım. Düzlemde herhangi üçü doğrusal olmayan n tane noktadan en çok n'in ikilisi tane, yani n'in ikili kombinasyonu kadar doğru geçecek. Düzlemde herhangi üçü doğrusal olmayan n tane nokta ile en çok n'in üçlüsü kadar, n'in üçlü kombinasyonu kadar da üçgen çizilebilecek. Bunları bilmemiz gerekiyor. Kısaca formülize edeceğiz bunları. Şimdi ekran görüntüsünü alalım. Sorumuza bir bakalım. Soruda diyordu ki herhangi üçü doğrusal olmayan yedi tane nokta arasında en fazla kaç doğru oluşturulabilir? Ve köşeleri bu noktadan seçilen en fazla kaç tane üçgen oluşturulabilir? A şıkkında oluşturulan doğru sayısı yedinin ikili kombinasyonuyla bulunur. yedi çarpı altı bölü iki faktöriyelden iki ile altıyı sadeleştirin. ikiye böldüm üç, üç kere yedi yirmi bir. yirmi bir tane doğru oluşurmuş. Peki bu yedi nokta içerisinde köşeleri bu noktalardan seçilen en fazla kaç tane üçgen olacak? O da yedinin üçlü kombinasyonuyla bulunacak. yediden geriye doğru üç tane çarptım. Bölü üç faktöriyel. üç çarpı iki altı, altıyı götürdü. yedi çarpı beş otuz beş. otuz beş tane de üçgen oluşturulabilecek. Ekran görüntümüzü alıyoruz. Şimdi ilk sorumuzda bir çember üzerindeki beş nokta kullanılarak köşeleri bu noktalar olan kaç farklı çokgen oluşturulabilir? Şimdi çokgen derken e, üçgen, dörtgen, beşgen, altıgen bunların her biri çokgendir. Şimdi beş tane nokta kullandığımıza göre en fazla beşgen çizebilirim. Daha az dörtgen olabilir ve daha az üçgen olabilir. Öyle düşünelim. Şimdi en az üçgen çizebiliriz.
Dörtgen çizebiliriz ve beşgen çizebiliriz. Bunlar alternatiflerimiz. Şimdi üçgen çizsek beş nokta içerisinden üçgen beşin üçlü kombinasyonu ile bulunur. Dörtgen beşin tabii ki o da dörtlü kombinasyonu kadar bulunur. Beşgen ise beşin beşli kombinasyonu kadar bulunacaktır. Bunların toplamı bizden istenen olacak. Şimdi beşin üçlüsü. beşten geriye doğru üç tane. beş, dört, üç bölü üç faktöriyel. üç çarpı iki çarpı bir artı. beşin dörtlüsü. beşin dörtlüsü aynı zamanda beşin birlisine eşit. O da beşe eşit. beşin beşlisi o da bire eşit. Şimdi üç, üçü götürdü. iki, dördü götürdü. iki kaldı. beş kere iki, on buradan geldi. Artı beş artı bir yani altı. Demek ki bizden istenen on altı tane farklı çokgen oluşturulabilirmiş. Evet, ekran görüntümüzü alıyoruz çocuklar. Devam ediyorum. İkinci sorumuzda. Şekilde verilen çember üzerindeki altı nokta ile en çok kaç tane farklı doğru çizilebilir diyor. Doğru çizebilmek için iki tane noktaya ihtiyaç vardır. Dolayısıyla altı nokta içerisinden iki nokta seçtiğimiz zaman doğru çizimini yapmış olacağız. altının ikili kombinasyonunu bulmamız lazım. altıdan geriye doğru iki taneyi çarpalım. altı çarpı beş bölü iki faktöriyelde iki çarpı bir. O da otuz bölü iki yani on beş olarak bulunacaktır. Evet, diğer sorumuz. Herhangi üçü doğrusal olmayan dokuz noktadan biri A'dır. Köşeleri bu noktalardan seçilen ve bir köşesi A noktası olan kaç farklı üçgen oluşturulabilir? Şimdi bir tane noktayı seçmişiz. A noktası. O zaman dokuz tane nokta içerisinden o bir noktayı çıkarttığımız zaman geriye sekiz tane nokta kalacak. Seçimi buna göre yapacağız. Şimdi üçgen çizerken bir noktası belliyse geriye iki tane nokta seçmemiz lazım. Yani sekiz tane nokta içerisinden tabii ki iki tane nokta seçmem lazım ki bu da sekizin ikili kombinasyonuna karşılık gelecek. sekizin ikili kombinasyonu sekizden geriye doğru iki tane saydım. Bölü iki faktöriyelde iki çarpı bir. iki ile sekiz sadeleşti dört. dört kere yedi yirmi sekiz. Bizden istenen yirmi sekiz tane farklı üçgen oluşturulabilirmiş. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Şimdi dersimizin son sorusuna gelelim.
Şekilde verilen çember üzerindeki sekiz nokta ile köşeleri bu noktalar olan en çok kaç tane farklı üçgen çizilebilir? Bir çember üzerinde sekiz tane nokta varmış. Bu noktalardan en çok e, kaç tane farklı üçgen çizilebilir diyor. Tabii ki ne yapacağız? Toplam üç tane nokta seçmem lazım. üçü doğrusal olmayacaktır çember üzerinde olduğuna göre. Dolayısıyla sekizin üçlü kombinasyonu bizim sonuca götürecek. sekizden geriye doğru sekiz, yedi, altı. üç faktöriyel üç çarpı iki çarpı bir. üç kere iki altı, altıyı götürdü. O zaman bizden sekiz ile yedinin çarpımı istenen sonuç olarak bulunacak. Demek ki elli altı tane farklı üçgen çizebilecekmişiz. Evet, kombinasyon problemlerine yine bundan sonraki dersimizde devam edeceğiz.